Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynayacağız. Hakkı iki Minecraft. Hemen şifremizi yazıp geliyoruz.
Bence şey yap.
Evet, yazdık şifremizi, geldik. Evet, hemen şöyle
Arkadaşlar dedik zaten e, laptopa gireceğiz diye. Arkadaşlar şey yapacağız şimdi. Yusuf girecek, sonra biz, ben gireceğim. Doldu.
ee, şurada bakalım diğer taraflarda ne var.
Hiçbir şey yok ya orada. Öyle. Sus.
Fal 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 fal. Şurada arkadaşlar. Aha, hemen girelim şuna.
Ne oldu?
Hayır.
Yeni geri.
Hemen şöyle. Şuradakine ah, ah.
Koş koş. Doldu. Tamam. Oha lan hemen doldu. Arkadaşlar sırayla oynayacağız.
One, two, three.
Bakalım kim en çok kazanacak.
Ee, şöyle bir kit alalım. Open the kit.
Olmuyor ki ama ya.
Arkadaşlar
Kit almamız lazım önceden.
bence olta kitini atalım.
Yok yok. O çok kötü ya. Olta zaten çıkıyor genelde.
Ee, şurada bir tane vardı. Hatırladığım kadarıyla ve ok.
Oo ya çıktı tamam. Ama şey de çıkmıyor. Yumurtayı niye almadın?
Yumurta önemli değil o kadar da ya.
Ama şey için önemli. Adamları aşağı ettirmeyi. Bak bütün YouTuber'lar alır, sen almıyorsun ya. Şu an çok uyuz oldum. Uyuz oldum.
Ahmet Aga is official. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız.
Aynen. İnşallah aboneler artar yani, laptopa geçiyoruz. Oğlum ne yapıyorsun zaten, yukarına bir baksana. Oraya çarpıyordun. Oğlum niye eğiliyorsun ki? Mal. Eğilerek niye basıyorsun ki? Onu anlamadım. Bak çıkıyor. Oltaya bak çıktı.
Yalnız hiç zırh gelmedi ha.
Evet yok. Bana da öyle çıkıyordu ya.
Hiç zırh yok şu anda, biz nasıl kapışacağız adamlarla?
Öyle çıkıyor. Diğer adamların hiç çıkmıyor bazen. Ama orada hiç çıkmıyor. Oğlum yanlara, yanlarda şey var. Adalar, küçük adalar. Orada chestler var. Gitsene.
Ölmeyeyim. Adam yok neyse.
İşte yumurta atarlar, ben sana dedim. Bakalım en çok kim kazanacak. Hemen kendini gol yumurta atarak öldürüyorlar. Yusuf.
Ya bir dakika dur dur ya, beni telaşa sokma beni ya.
Ölürsen benden değil.
Aha. Ee, şimdi şöyle şurada bir kişi var, onu ben hemen okla alabilirim gibi içime bir his geldi. Şöyle sekiz yedinci şey.
Katniss mı çaktın lan adamı? Ben bir tane adama Katniss çaktım. Hatta iki adama.
Aha öldü. Evet şu an e, Katniss poposuna çaktım. Şurada birisi daha var.
Ben de bir kere Katniss. Aa dokuz coin aldım. Dikkat et. Bak biri sensin. Üç kişi var. Biri sensin.
De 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 de. Üzgün Yusuf.
O, o anı kes kes kesebileceğiz. Ve aslında yapar mıyız? O anı keseriz falan.
Ya. Çok sinir oldum ya. Aga ya. Ben şöyle şöyle.
Evet, kendini çakan çocuğa bakın.
Adama Katniss çakıyorum. Benim düştüğüm hale bak.
<laughs>
Şöyle hemen ortaya gitmem lazım.
Ortada ok yoktur ha. Oğlum o neydi be?
Aa, adam düştü bir tanesi.
Aha! Tek kişi kaldı. Oğlum tek kişi kaldı. Alırsan var ya kazanıyorsun. Tabii ölmez.
Aha o da burada. Aman mal şeyler.
Adama Katniss'e çekerdi. Katniss çekerdin ha. Orada chest var. Belki vardır. Yok. Kask yok sende. Yemek çok önemli.
Oğlum ok, ok var ya.
Çok yemek alsana ya. Acıkıyorum. Kazandın.
Uuu vasey vasey uuu vasey vasey. Evet arkadaşlar bugün de kazanmış bulunmaktayım yani.
Ha. Şimdi sıra bende.
Abinizi öyle görüyorsunuz. Ee, ortaya gitmedim hem de var ya. Dır dır.
Neyse sıra bende.
Şu an sıra Eren'de durun, hemen şöyle hemen şunu kapatalım işleri.
Aynen.
Ben hemen bir tane odaya girmeye çalışayım.
Sen niye oğlum? Gir.
Ay girdim.
Ay. Neyse hemen gireriz biz. Sıkıntı yok. Hemen şöyle.
Çünkü arkadaşlar çok F P S düşüyor o yüzden.
Sağ tık yapalım. Aynen. Girdim şuna. Lan.
Az önce kazandığımız izleyicisin.
Ha. Az önce kazandığımıza girdim lan.
Bu abiniz yani proydu. Hani o kadar düşük sette yumurtayı öldüremem sandım ha. Sabriyim ya ben, öldüremem sandım.
Ben tabii. Evet. Katniss çakan yumurtada sabri.
Bir dakika dur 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 dur. Altında da var mı, dikkatli ol.
Oğlum ya.
Şimdi ben Katniss çek, ben sandım adam böyle güçlü bir şey. Bir baktım adam <laughs> çıplak. Ortaya bence hiç gitme Eren. Ortası çok çünkü.
Ben orada hiç gitmedim ha. Burada bilmiyorum. Hep yanlara gitti.
Ama düşeceksin.
Yok. Şöyle şöyle. Ay.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Zincir kask var orada.
Şunu giyelim de ne olur ne olmaz adam gelir.
Arkanda bir tane de şey var. Tişörtü de giy.
Ay. Aynen. Uy.
Yay ok. Elmayı da al bence. Ta, blokla da al. Demir almana gerek yok ya.
Aynen ya. Bekle, taş kılıç var mıydı? Neyse burada var.
Var. Galiba ayak şey demir değil.
Şu an ilk defa hiç ayar yapmadım ha.
Bir dakika dur. Ayakkabın demirden tamam. Şeyden yani.
Demirden değil.
Bence okla git birine okla biraz. Şu yana da gidebilirsin.
Aynen.
Bak adam orada tepede. Bak bak şuradaki adamı vurabilirsin okla.
Aynen. Yok adam. Şunu çakarım ben önce. Adam gördü beni.
Vur oradan.
Oğlum bekle. İki tane okum var. Onu değerli kullanmam lazım.
Bence şu lavları kapat. Ölür mü ölürsün şimdi.
Bekle şunu atacağım. Oh!
Evet, Eren hak rahmetine kavuştu. Evet, Eren gelen noob oluyorsunuz yani. Yani Eren kadar noob kimse olamaz.
Ya he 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 he.
Yani Eren kadar Eren kadar noob'unu gördüyseniz noob noob noob.
Ben kaç... Ya sus. Nuttu nuttu. Gara gara gara.
Evet, şimdi size kit alalım. Eren bence kit alalım ya.
Hayır ya, almayalım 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 almayalım.
Arrow effect.
Ne o ne? O ne be?
Bence şu şu kit bir dakika, bu Redman.
Alma.
Leather Redman. Bak şu güzel kit güzelmiş.
Alamayız ki.
altı yüz.
Gir gir. Ya. Neyse istersen bugünlük bu kadar olsun.
Oh yeah. Hayır ya, bir tane daha maç atalım yeter.
Aynen. Sen atın.
Bir de yani yeniliyorsun yeniliyorsun bir de oynamaya çalışıyorsun ya.
Olsun.
Ya yetişemedim.
Boyum, boyum yetişemedi. Araba.
Dur dur. Oh my, oh my, oh my god. <laughs> Tamam hemen gidelim. Nope. Evet yani arkadaşlar bugün o kadar da bizi için görüşmek üzere. Kendinize yakın ve bay bay.
Bay bay.